Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kışın olmazsa olmaz karnabahar turşusunu yapacağım. Gördüğünüz gibi karnabaharları şu şekilde elimle kopardım. Çok büyük olanları da bıçak yardımıyla kesin. Ben ekstradan içine ise havuç koyacağım. Siz dilerseniz sade ya da havuçlu da yapabilirsiniz. Havuçlu olunca daha renkli ve gerçekten tadı ve kıvamı daha güzel oluyor. Yazın kurutmuş olduğumuz kırmızı biberler var, ekleyeceğim. Elma sirkesi, tuz ve şurada da 3 baş sarımsağım var. Gördüğünüz gibi küçük küçük doğradım. Arkadaşlar böyle küçük küçük doğrarsanız hem tadı daha çok güzel olur. Daha çok kokusu gelir sizin için. Böyle ben de küçük küçük doğradım. Şimdi ise 3 adet kavanozum var. Bir tanesi bu şekil 2,5 litrelik. Diğerleri de yarım litrelik şeklinde. İlk önce birazcık sarımsak koyalım. Hemen yerlerini değiştireyim. Birkaç tane sarımsak ekliyorum. Karnabaharları ekliyorum. Dilerseniz içinde yeşillik seviyorsanız brokoli de koyabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Acı süs biberi de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha çok kütür kütür olmasını eğer istiyorsanız biz biraz hafif yumuşak şeklinde kullanıyoruz bu turşuyu. Eğer bunu isterseniz içine limon suyu ya da limon tozu koyabilirsiniz. Şimdi bir tane de acı biberimi koyuyorum. Bu şekil ortasından ikiye ayırdım. Güzel bir acılık verecek turşumuza. Bu kadar yeterli. Çok doldurmaya gerek yok. Ben göstereyim size. Diğer kavanozlarımızı da dolduralım. Aynı şekilde üstüne biraz sarımsak koyuyorum. Bunu unuttum. Hemen bunun üzerine biraz daha sarımsak ekliyorum. Şöyle küçük olanları da kavanoza ekliyorum. Kavanozlar genellikle tek kullanımlıktır arkadaşlar. Açtığım zaman direkt zaten bitiyor. Şöyle sallıyorum ki Fazla yer kaplamasın. Şöyle. Bu da yeterli. Kırmızı biberini de ekleyelim. Şöyle biraz da sarımsak ekleyelim. Son kavanozumuza geçelim. Çok güzel bir turşu oluyor arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten kış aylarında kullanabileceğiniz güzel bir turşu tarifi. Daha fazla videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Sık sık bu videolarla karşınızda olacağım. Kanalımda her türlü video bulabilirsiniz. Yemek, turşu, tatlı, tuzlu, ne isterseniz. Son olarak da bu acı biberi de ekliyorum. Birazcık acılık verecek. Eğer siz daha fazla acı istiyorsanız turşunuzun ekstradan da ekleyebilirsiniz. Geriye kalan sarımsakları da ekliyorum. Şimdi ise turşumuzun tuzunu ekleyelim. Bir yemek kaşığı kadar yeterli olacaktır. Diğeri için de bir tatlı kaşığı kadar yeterli. Kaya tuzu da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an evde kaya tuzu olmadığı için bunu ekledim. Ve şimdi sirkemizi de ekleyelim. Elma sirkesi ekliyorum. Üzüm sirkesi de ekleyebilirsiniz. Yaklaşık hepsine yarım çay bardağı kadar. Bu büyük bidonuna biraz yarım çay bardağından biraz fazlaca koydum sirkeyi. Şimdi ise sıcak su ilave ediyorum arkadaşlar. Siz de sıcak su ilave ederseniz daha güzel olur. Eğer soğuk su da ilave edebilirsiniz ya da ılık su da ilave edebilirsiniz. Ama ben sıcak su kullanıyorum bazı turşularımda. Kusura bakmayın, biraz gripim. Sesim farklı çıkıyor olabilir. Şimdiden özür dilerim.
Bu kadar yeterli. Şimdi kavanozlarımızın kapağını kapatalım. Kavanozların kapağını kapattım. Gördüğünüz gibi harika bir turşu olacak arkadaşlar. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Başka bir tarifte, başka bir günde buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.